Merhaba arkadaşlar. Bugün gayta örneği nasıl alınmalı, nelere dikkat edilmeli, transportu nasıl yapılmalı ve laboratuvarda biz nelere bakıyoruz, bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi gayta dışkı örneği anlamına geliyor. Gayta numuneleri için ağzı vidalı kaşıklı gayta kabımız bulunmaktadır. Gayta temiz bir kağıda ya da temiz bir kaba yapıldıktan sonra üzerinden bir fındık büyüklüğünde kaşık yardımıyla alıp kabın içine konmalı. Kabın ağzı sıkıca kapatılmalı, dışına taşırılmamalı ya da kabın içi doldurulmaya çalışılmamalıdır. 1-2 saat içerisinde laboratuvara ulaştırılmalı. Eğer ulaştırılmayacaksa buzdolabında bekletilebilir ama asla dondurulmamalıdır. Gaytanın kıvamı ve dış görünüşü değerlendirildikten sonra mikroskopta lökositlerin ve eritrositlerin varlığı ve sayısı değerlendirilir. Buna göre etkenin ne olabileceği yorumu yapılabilir. Viral ya da bakteriyel olması konusunda. Daha sonra paraziter etkenler var mı? Bunlar değerlendirilir. Kisti, yumurtası ya da kendisi. Bakteriyel etkenler için kültür ekimi yapılabilir. Viral etkenler için hızlı antijen testleri dediğimiz kart testler bakılabilir. Ya da daha kapsamlı çalışmalar için tüm etkenlerin olduğu PCR paneli çalışılabilir. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.